Herkese merhabalar. Bugün çok işime yarayacağını düşündüğüm bir ürün değerlendirmesi yapacağım. Neden? Alerjilerle ilgili konumuz var. Bununla ilgili çok soru geliyor bana. Bu arada benim de özellikle sonbaharda azan bir alerjim var. Onun için hep böyle şey araştırıyordum, robot, temizlik yapan robotları araştırıyordum. Sonra araştırmalarım sonucunda ortaya çıktı ki bu içimize çektiğimiz hava çok daha önemli. O yüzden dedim ki bir hava temizleyici alayım ve onun ürün değerlendirmesini yapayım. Kullanan arkadaşlarım da memnun kaldığı için böyle bir fiyat performans <laughs> çalışması sonucunda bir tane seçtim, aldım. Şimdi hep beraber kuracağız. Bu arada ben size alerjilerle ilgili de böyle bir şeyler anlatacağım, yaşadıklarımı en azından anlatacağım. Ve belli bir noktada da artık final <laughs> yorumlarımla videonun kapanışını yapacağım. Hadi şimdi açalım, kuruluma başlayalım. O sırada alerjilerle ilgili de, sonuçta bu tıbbi bir konu. İlaçla ilgili bir şey söylemek tabii ki istemiyorum. Ee, bir tek kedi alerjisiyle ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Kedi alerjisi genellikle kedilerin tükürüğünde olan bir proteinden kaynaklanıyor ve biliyorsunuz kediler çok yalandığı için bu tükürüklerindeki protein tüylerine bulaşıyor, derilerine bulaşıyor ve bize de alerji olarak geri dönüyor. Evet. Ta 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 tam. Şimdi kuruluma başlıyorum. Burada bir uyarı var, ne olduğunu bilmediğim. Arkada kitapçık var. Hemen kitapçığa bakacağız. Bu arada alerji dedik. Bana çok fazla yorum geliyor. Kediye alerjim var, işte kedimi de yollamak istemiyorum. Ne yapabilirim? Bence en ideal çözüm temizlik. Öncelikle havayı temizliyor olmamız lazım. Ondan sonra da yerleri, etrafı, kedi tüyü, kedi artık ne dökülüyorsa derisi, her şeyi tamamen temizlediğimiz noktada alerjimiz de baya baya rahatlayacaktır. Tabi bu yüzde yüz çözüm demiyorum. Mutlaka hani tıbbi konulara da girmek istemiyorum. İlaç desteği konusuna hiç girmek istemiyorum. Ama rahatlatacak, yardımcı olacak bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen bakıyorum. Hmm, şimdi burada diyor ki nasıl kuracağımı görmedim ama ilk gördüğüm şey filtrenin değiştirilmesi gerekiyormuş arada. Beni en çok zorlayacak şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Filtreyi değiştirmek gerek. Ha ha, burada da aynen görüyormuş da zaten şeyi var. Işığı yanacak diyor. Muhtemelen benim için tek problem bu olacak. Ee, on dört günde temizle diyor. Ee, yıkama denilen bir şeyler var. Oraları anlamadım ama hemen kuruyorum ve beraber başlatıyoruz. Hazır mısınız? Ben hazırım. Evet, şimdi filtreleri yerleştiriyorum. Bu birinci filtremiz. Virüs, bakteri, alerjen ne olsa topluyor. Hastane tip filtremiz buymuş. Hemen onun önüne siyah filtremizi koyuyorum. Bu da koku. Hmm, evde evcil hayvan kokusu varsa, <laughs> yemek kokusu varsa. Tabii de sigara içilmiyor. Özellikle Lola'nın ciğerlerinden dolayı sigara kokusuna bile işe yaradığı iddia ediliyor. Hep beraber göreceğiz bakalım neler olacak. Bu da Diğer filtremiz iki hafta sonra temizleyeceğimiz filtre bu. iki hafta sonra göreceğiz Hanya'yı, Konya'yı neler çıkacak. Bu arada koku filtresi siyah olan da burada bakıyorum bir iki üç tane yedek var. Koku filtresi için kitapçığa göre üç ayda bir veya koku artık koku yaymaya başladığı noktada onları değiştiriyoruz. Ve hemen kapağı kapatıyorum. Kurulumumuz neredeyse tamamlandı desem. Geriye ne kaldı? Prize takmamız ve düğmeye basmamız. Bu arada kitapçıkta şurada Plasma Wave ile ilgili de bir bilgi var. Onu da henüz tecrübe etmedim. Kullanıp yaşadıktan sonra anlatacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Farklı düğmeler de var bu arada. Mod var, fan speed var, timer var. Hmm, tamam. Kitapçığı okuyup bunları kullandıkça da artık anlatacağım. Gece modu var, otomatik modu var. <laughs> Yok yok. Bayağı bildiğin yok yok. <laughs> Güzel bir müzikle de başladı. Şimdi bu dit dit öttü ama burada bir on on off düğmesi var. Evet, başladık. Hadi bakalım. Ha, şimdi fan e, otomatikte, ben onu otomatikte bırakacağım. Kırmızı ışık yanıyor, maviye döndü. An be an yaşananları anlatıyorum. Çok bir ses çıkarmıyor. Çok hafif bir sesi var Allah'tan. Zaten gece modda olduğu için şurada görüyorum gece modunu. Gece modda olduğu için ses rahatsız etmeyecek. Zaten şu anda bile sesi duyulmuyor. Fanı da bence arttırmaya gerek yok. Bu hızıyla devam etsin. Bakalım neler olacak. Lola gelsin. Lola'yla ayrıca çekiyor olacağım. <laughs> Hadi bakalım. Evet, üç haftadır hava filtre cihazını kullanıyorum. Artık tecrübeli bir kullanıcı olarak alerji dahil olumlu olumsuz bütün yaşadıklarımı paylaşacağım. Öncelikli olarak hoş geldin. Öncelikli olarak kokuyu çok iyi temizliyor. Hiçbir şekilde koku kalmıyor. Kötü kokuları bayağı başarılı yok ediyor. Bu arada filtre havayı önden alıyor ve yukarıdan veriyor. Yukarıdan verdiğinde de bayağı bir hava akımı oluyor. O yüzden oturduğunuz yere yakın koymayın. Ben tam oturduğum koltuğun yanına koyduğum için akşamları böyle şey oluyordum. Bir hava geliyor, <laughs> buradan bir hava geliyor. Acaba evi soğutuyor mu diye düşünüyordum. Lola biraz sağlıksız olduğu için evde derece var. Havayı soğutmuyor ama yakına koyunca bayağı bir hava akımı yapıyor. O yüzden yakınıza koymayın. Bu arada sesi çok çok az ama yatak odasına koyduğunuz zaman benim gibi eğer fazla iyi duyuyorsanız bütün sesleri, sesi rahatsız edebiliyor. Orada da uyku moduna geçirmek lazım. Bu arada Işıklar azalır azalmaz çok hızlı bir şekilde uyku moduna geçiyor. Uyku moduna geçmesi demek daha düşük bir seviyede çalışması demek gibi bir şey anladığım kadarıyla. Televizyon seyrederken bile ışıkları azaltınca hemen uyku moduna geçiyor ve ses baya baya gidiyor. Ama gün doğduğu gibi gündüz moduna geçiyor. <laughs> Günün doğumuyla beraber, eğer otomatikte kullanıyorsanız, bu arada ben otomatikte kullanıyorum. Günün doğumuyla beraber normal çalışmaya başlıyor ve benim gibi hassas kulaklar onu duyabiliyor. Çok yüksek bir ses değil bu arada. Tekrar altını çizeyim. Eğer ama manuel kullanırsanız, yani otomatik kullanmazsanız uyuyunca uyku moduna, kalkınca gündüz moduna alabilirsiniz. <laughs> Ben biraz bu işlerde üşendiğim için koyuyorum otomatik, sen ne yaparsan yap. Çok böyle kurcalamak beni biraz unutuyorum da zaten, çok bana uymuyor özetleyecek olursak kurcalamak. Evet, onun dışında ikinci haftada filtreyi temizledim. Şimdi temizleme anını paylaşacağım. Evet, iki hafta oldu. Hadi bakalım ön filtre temizliği yapalım. Neler çıkacak? Şimdi filtreyi biraz yakından göstereyim diyorum. Birikenleri şöyle gösteriyorum yakından. Evet, bakalım birinci gözü silelim. Neler olacak? Vay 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 vay. Vay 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 vay. İki haftada biriken toz miktarı. Hemen ikinci gözü de siliyorum. Aslında muhtemelen yıkamam daha bile iyi olacak. Şimdi böyle fazlasını alayım. Sonra da yıkayacağım. Çıkanlar. Bu arada katlıyorum yani her seferinde aynı yerde silmiyordum. Çıkanlar. Vay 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 vay.
Bunlar çıktı. <laughs> İkinci haftada çıkanlar bunlar. Kedi tüyü dahil bir sürü şey çıktı. Bunların çıkıyor olması aslında alerji açısından çok çok iyi. Çünkü benim özellikle bu mevsimde, yani sonbaharda alerjim azıyor. Alerjim olunca ne oluyor? Böyle ne idüğü belirsiz, kuru bir öksürük var. Öksürmezsem eğer gözyaşlarına boğuluyorum. Böyle boğulacak gibi oluyorum. Ama öksürürsem de bir işe yaramıyor. <laughs> Kuru kuru manasız bir öksürük krizi ve üst üste hapşurma. Benim reaksiyonlarım bu şekilde, alerji reaksiyonlarım. Hava filtresini kullanmaya başladığımdan beri ne oldu? Hapşuruklar bitti, öksürükler de bitti enteresan bir şekilde. Ama boğaz gıcıklanması devam etti. Öksürmeden sadece su içerek geçirebildiğim bir hale geldi. Yani bayağı rahatlattı benim alerjimi özetleyecek olursak. Zaten kışın ve yazın alerjim çok daha rahat. En kötüsü mevsim geçişleri. Ama tabii her bünye farklı. Benim neticem bu şekilde. Sizde ne olur bilmiyorum.
Bu arada iki hafta bir bu filtreyi temizlemek lazım. Benim sorunum, ben bir iki haftayı unuturum. Onu takip edemem. <laughs> Ne zaman iki hafta oldu? O üç hafta mı oldu? Onu kesin unuturum, takip edemem. İkincisi ekstra bir iş. Yani keşke kendi kendisini temizliyor olsa <laughs> diye de düşündüm. Ee, onun dışında aslında bakacak olursak genel hatlarıyla memnunum. Özetle nedir? Oturduğunuz koltuğa yakın koymayın. Eğer yatak odasında kullanıyorsanız uyku modunu manuel yapın. Yani otomatiğe bırakmayın. Sabah gün ışıyınca hop o da çalışmaya başlıyor. <laughs> Bu arada şöyle bir durum var. Havanın kirlenmesi durumuna göre çalışmasını değiştiriyor. Yani üzerine mavi bir ışık var. Hava temizse mavi ışık birinci fanda çalışıyor. Ama eğer biraz daha böyle ihtiyaç yükseliyorsa, bir kirlilik tespit ettiyse onu da kendi kendine tespit ediyor. Işık kırmızıya dönüyor ve fan artıyor. iki üç gidiyor. Yani ihtiyaca göre kendi dozunu, kendi hızını kendisi belirliyor. <laughs> Allah'tan onu da bana yaptırmıyorsun. <laughs> O açılardan pratik, oldukça pratik. Sesi de normalde gün içerisinde duyulmuyor. Çünkü evin içinde de bir takım sesler, hayat sesleri oluyor. O anlaşılmıyor. Ama benim için uyku sırasında, ben biraz fazla hassasım. Uyku sırasında uyku modunda değilse eğer duyuyorum. Yani manuel uyku moduna almak lazım. Benim gibi tembellik etmemek lazım. Evet, böylece bu ürün değerlendirme videosunun da sonuna gelmiş olduk. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.